Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok çok pratik bir süt çorbası yapacağız. Yapımı o kadar çok pratik ki yani böyle mutfağa çok aşinalı olmayan bir insan bile bu çorbayı kolaylıkla yapabilir. Ve e, lezzetine bayılacaksınız. O yüzden dolayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gelin şimdi hep birlikte çorbamızın tarifine başlayalım. Öncelikle ocağımın altını en yüksek ayarda açıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı, bir tepeleme yemek kaşığı un. Yağım eriyip unumun kokusu çıkana kadar bunları güzel bir şekilde kavuracağım. Evet, unumuz ve tereyağımızı kavurduktan sonra yarım su bardağı kadar pirinç ilave ediyorum. Yıkadım bu pirinçleri önceden. Çok az bir şeyde böyle pirincimi kavuracağım. Şimdi pirincimi çok az kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Böyle krema kıvamını alacak. Ocağımın altını kısıyorum ve yavaş yavaş sütümü ilave edeceğim artık. Burada sütüm de kaynamak üzere. Evet, buharları çıkıyor. Kaynamış süt ilave ederseniz daha iyi olur. Yani ben genelde hep o şekilde alıştım. Bir ve dördüncü bardağımı da ilave ediyorum. Dört bardak süt, bir bardak da su. Toplam bir litre sıvı miktarı çorbanın. O da dört kişilik ya da beş kişilik bir çorba olabilir. Yani toplam dört, dört kişilik çorba diyelim. Evet, kaynayana kadar karıştırarak, sürekli karıştırarak pişiriyorum. Tamam. Çorbamız kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık bir on dakika kadar bekliyoruz. Çorbamı on dakika kadar kısık ateşte kaynattım. Pirincini kontrol ettim. Pirinç yeteri kadar yumuşamış. Benim için yeterli. Şimdi üzerine tuzunu ilave edeceğim. Hatta şunu da ilave edelim. Ve bir çay kaşığı kadar, hatta biraz daha fazla bile olabilir. Çünkü süt e, tuzu gerçekten çok iyi kaldırıyor. Yani biraz fazla tuz istiyor süt.
Böyle çeyrek çay kaşığı kadar da karabiberini ilave ediyorum. Karabiberini ilave ettikten sonra şöyle birazcık karıştırıyorum ve ocağımın altını artık tamamıyla kapatıyorum. Çünkü çorbam hazır. Pirinçlerini mutlaka kontrol edin. Ben pirincimi kontrol ettim. Pirincim yani şu şekilde kaşıkta bıraktım. Şöyle bir tane pirincimin, aynen. Pirincim gayet güzel yumuşamış. Çok güzel bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.